Ali Cabbar Muzafferoğlu, öncelikle selamünaleyküm. Ölmeden önce Peygamber Efendimiz'i görecek miyiz? Her bir mümin samimi olarak buyurun bir kelime-i şehadet getirelim. Eşhedü en la ilahe illallah
Ve eşhedü enne
Muhammeden abduhu ve resuluhu. Diliyle ikrar, kalbiyle tasdik, samimi bir müminse hayattayken mutlaka rüyasında Resulullah'ı görür. Ama unutur. Unutturulur ona. Eğer ileri bir derecede kemalat sahibi ise unutmaz, hatırlar. Yoksa her bir mümin, bu söz bana ait değil. Her bir mümin mutlaka hayatında, rüyasında Resulullah'ı görür. Ama hatırlamaz. Onun için müjde var o meselede.